Herkese merhaba, yeni bir Solid Edge eğitim videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün izometrik part dosyasında bulunan Thicken komutunu işleyeceğiz. Thicken komutu sayesinde hem yüzeylere hem de katı modellere ekstra bir kalınlık tanımlaması yapabiliriz. Öncelikle ekranımızda sıfır kalınlığında bir adet yüzey model var. Buradan göreceğiniz gibi çizgi şeklinde göründüğü, göründüğünden dolayı sıfır kalınlık olduğunu anlayabilirsiniz. Komutumuza giriyorum. Oldukça sade bir arayüz bizi karşılıyor. Burada single olarak, chain olarak ve body olarak seçebiliriz. Single'dan başlayalım. Burayı seçtim. Sağ tıkını onaylıyorum. Ve tam ortaya denk gelecek şekilde, simetrik bir şekilde dört milimetre kalınlık vermiş oldum. Cancel diyorum. Bu işlemden çıkıyorum. Kontrol Z ile geri aldım. Extrude'u geri açtım. Tekrar Thicken komutuma geldim. Bu sefer de body olarak seçim yapıyorum. Tam ortadan olacak şekilde tekrar seçtim ve bu yüzeyi artık dört milimetre kalınlığında bir adet body'ye dönüştürdüğünü görebilirsiniz. Ama fark edeceğiniz üzere burada ekstra bir genişlik tanımlaması yapmadı. Yani ekstra uzatmadı şeklimizi. Bunu da isterseniz hemen kanıtlayayım. Smart Dimension'la burası ile burası arasındaki mesafe yüz kırk üç virgül altmış altı. Tekrardan Thicken komutuma geliyorum. Body olarak hepsini seçiyorum. Ve yüz kırk üç virgül altmış altı burada değişmemiş olarak görülüyor. Cancel diyorum burada. Daha sonra tekrar Thicken komutuma geliyorum. Hem de katı model üzerine işlem yaptığımı söyleyebilmiştim, söylemiştim. Ondan dolayı burada tekrar single olarak seçiyorum ve bu yüzümü seçtim. Tamam diyorum. Yukarı doğru ekstra bir dört milimetre daha uzatmış oldum. Total uzunluk dört dört daha sekiz olarak karşımıza çıktı. Fark edeceğiniz üzere burada single seçtiğimde yüz kırk üç virgül altmış altı değeri değişmedi. Ama tekrar Thicken komutuma gelirsem eğer ve burada body olarak seçersem ve dört milimetre şu tarafa doğru verirsem artık bir adet uzatma yaptığını görebilirsiniz. Eski değerimiz yüz kırk üç virgül altmış altı idi. Yeni değerimiz ise şu şekilde bir seçim yapayım. yüz elli bir virgül altmış altıya çıkmış oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.